Sensörlü kitap okuma makinesi onlara başka bir dünyanın kapılarını aralayacak. Konya'da görme engeller artık daha rahat kitap okuyabilecekler. Ve bir başka e, engelli haberi de Elazığ'dan. Elazığ'da İl Özel İdaresi tarafından engellilere akülü tekerlekli sandalye dağıtıldı. Akülü sandalyeler engellilerin hayatını kolaylaştıracak.
Engellilerin yaşama daha etkin bir şekilde katılabilmelerinin yollarından biri de gerekli araçlara sahip olabilmeleri. Akülü tekerlekli sandalyeler engellilerin hareket kabiliyetini genişlettiği için yaşamlarını kolaylaştırıyor.
Hayatı seviyorum. Ve böyle bir imkanlar da sundukları için, artık bu arabalar da çıktığı için her yere gidebiliyorum rahatlıkla. Hiçbir zaman da kendimi engelli olarak görmüyorum.
Elazığ İl Özel İdaresi'nce teslim edilen on iki akülü tekerlekli sandalye engelli vatandaşlara verildi.
Onlar e, Elazığ'da vatandaşlarla, insanlarla, toplumla kaynaşma adına elleri ayakları olan akülü araçlarına sahip olmuş oldular bu güzel Ramazanlık öncesinde.
Bu zor oluyordu işte. Annem kolları yoruluyordu. Bunu verdiler, daha iyi oldu.
Çok mutluyum. Valimizden Allah razı olsun. Yani duygularla <laughs> ifade edilmez.
Büyük çabalarını görüyoruz. Bunun
Elazığ'da akülü sandalyelerle işte bir şekilde yürüme engellilerin hayatı böyle kolaylaştırılıyor. Görme engeller için de sensörlü kitap okuma makinesi var ve şimdiki haberimiz de Konya'dan.
İl Halk Kütüphanesi'nde başlatılan proje diğer illere örnek olacak cinsten. Kütüphanede görme engelliler için sensörlü kitap okuma makinesi bulunuyor. Klavye üzerine yerleştirilen büyüteç yazıları büyütüyor. Ekranda büyük görülen yazılar daha kolay okunuyor. Kitap okuma makinesini yüzde doksan beş oranında engelli vatandaşlar kullanabiliyor. Sunulan hizmet engellileri mutlu etti.
Şu anda dijital bir ortamda sunulmuş olan bu hizmet hakikaten oldukça takdire şayandır. Ama bugün baktığımız zaman teknolojinin insanlığa sunmuş olduğu hizmetlerden görme engelli arkadaşlarımız da, yani bizler çok rahat yararlanıyoruz.